Ve diyor bir şey de beni ağlatırdı. Bu da diyor biz kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Bu beni ağlatırdı diyor. Ağlanılacak bir durum arkadaşlar. Evlendirilmesi, mihir mevzusu, şahitliği mevzusu ama biz aciziz. Kur'an'ımızı okumaktan aciziz. Onun hükmüyle amel etmekten aciziz. Şu an kadınlar çok konuşuyor diye eleştiriliyor. Belki zamanında çok susturulduğu için o kelimeleri kullanılmaya belki de ihtiyaç duyuyorlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entet tevvabur rahim. Amin. Evet değerli misafirler, bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Rabbim benim okuduklarımı, anladıklarımı size hakkıyla anlatabilmeyi, sizin de dinlediklerinizi inşallah kalbinize, gönlünüze, idrakinize nakşedebilmeyi nasip eylesin diyorum. Nasıl telefonumuzu şarj ediyorsak, imanımızı, kalbimizi de bu sohbetlerle şarj ediyoruz. O yüzden bu sohbetlere iştiyak gerçekten çok çok önemli. İnşallah sayılarımız artarak bu sohbetleri biz 15 günde bir zaten yapıyoruz ama ben 2 ayda bir kadın üzerine sohbetleri planlayacağım bir yıl boyunca. Konumuz sadece kadın olacak. Şimdi ben bu kadın konusunu anlatmaya girdiğim zaman üzülerek gördüm ki kadın, hani Kur'an'da kadın, İslam'da kadın, toplumda kadın. O kadar çok alt başlığı var ki hangi konuyu tutsam elimde kaldı açıkçası. O yüzden genel bir kadın şeması çizip bunun üzerinden diğer sohbetleri de şekillendirmeye karar verdim. Şimdi insan hakları diyoruz, akabinde kadın haklarını konuşuyoruz. İnsanın eğitimi diyoruz, kadının eğitimini alt başlıkta konuşuyoruz. Hep bir kadın alt başlığı açma mecburiyetimiz de var. Sanki kadın insan değil, farklı bir varlık da erkeğin yanında bu da konuşulacak ya da insanın yanında bu da konuşulacak şeklinde hep bir alt başlığa ihtiyaç duyuyoruz. İşte eğitim hakkı, miras hakkı, şahitliği, öldürülmesi, cinsiyeti, anneliği, yaşamı hepsi birbirinden içerik olarak o kadar derin mevzular ki inşallah böyle bu hallaç pamuğu deniliyor. Bu yumağı elimize alacağız. Biz kadınlar olarak bunların o ilmiklerini tek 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 ayıklayarak inşallah bu konuyu çözmeye çalışacağız. Tabii ki bu noktada sizlerin destekleri bizler için çok çok önemli. Buraya gelmeniz, bu sohbetleri duyurmanız bizler için gerçekten çok kıymetli. Ben bunu okurken, bu ayrıntılara bakarken bilenler vardır. Kandıralı hikayesi vardır. Kandıralı askere gitmiş. Komutan bölük sağa dön diyormuş. Dönüp Kandıralı'ya diyormuş ki Kandıralı sen de dön. İşte bölük ileri marş, Kandıralı ileri marş. İşte kadın aynen böyle. Yani modern çağın Kandıralısı tabirini yakıştırdım açıkçası ben bu kavrama. İnsan diyoruz, ekstra kadın başlığı açıyoruz. O yüzden modern çağın Kandıralısı üzerinden bir sohbet yapacağım ben sizlere. Dilimin döndüğünce. Şimdiden sürçülisan edersem bağışlayın lütfen.